Gladiatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biraz et pişirecekmişiz. Odun yok. Alalım hemen. Şunlardan alalım odun. Pişirek hemen et. Burada ne var? Ha, bu enerji bir alta yarıyordur. En son burada çadır yapmıştık. Çadır gibi bir şey. Alet onarıyoruz. Tamam. Alalım eti. Konuşalım adamla. Yaram iyileşiyor ve güvendeyim. Efendi kurtarılmaması çok üzücü. Bu iş bitmiş değil. Kaçıranların peşine düşeceğim ve yaptıklarının hesabını ödeyecekler. Tanrılar yardımcın olsun. Eyvallah. Yine savaşmaya gidiyoruz. Bu arada tekrardan Lost in Blue'yu çekeceğim büyük ihtimal. Herhalde bundan sonra Lost in Blue'nun ilk bölümü tekrardan gelir. Ona en baştan bir başlayacağım. Şu geçelim buna. İmdat, birisi taşların altında kalmış. Bu odunu kaldıraç olarak kullanabiliriz. Hemen bulalım odun. Kaç tane verdi? Bir tane mi verdi oğlum? Ya. İlla uğraştıracak ya. Ay. Ne yapalım? Kurtaralım bu adamı da kurtaralım. İyi misin? Kaburgalarım acıyor ama iyiyim. Melkart tüccarlar ve denizcilerle ilgileniyor. Etrafta dolaşan ve masum vatandaşları köle haline getiren askerler var. Etraf sakinleşene kadar yakındaki villamıza saklanman senin için daha iyi olur. Tüccar Hanno bir iyiliği asla unutmaz. Bir şeyler satmak istersen sana her zaman yardımcı olurum. Tüccar aldık ya. Sesi açalım. Müzik iyiymiş ya. Hala öğreticideyiz.
Gidelim. Hala kurtaramadık. Kimsin sen? İyi bir Romalı asker, Senato ve Roma halkı adına demeli. Artık Roma'ya hizmet etmiyoruz. Roma lejyonumuzun başına şu eşek kılıklı getirerek bizi ölüme terk etti. İhanetin cezası ölümdür. Ölümden korkmaz mısın? Görev yerimden uzaklaşabilirim. Bavulumu alıp uzaklara, mesela İlirya'ya gidip yeni bir hayata başlayabilirim. Ne demek anlamıyor musun? Sanırım ama İlirya'da nasıl geçineceksin? Ah tabii yani nöbet yerini bırakmak için para vermemi istiyorsun. Geçiş ücretini ödeme. Yani Hanno ile konuşacağız. Gidelim villaya konuşalım. Ne konuşacaksak Hanno ile. Evet, geldik villaya. Hanno burada. Villandan geriye pek bir şey kalmamış. Sahibi sen misin? Bu mülk efendim Tarkin ne okunuyorsa ait. Askerler onu ve diğerlerini esir alarak köleleştirdi. Onu aramak için nereden para bulabilirim biliyor musun? Doğru yere geldin dostum. Ürettiğin neredeyse her şeyi iyi bir fiyata satabilirim. Sende para ne gezer? Görünürde ne malın var ne kervanın. Dostlukların maldan veya kervandan bile daha değerli olduğunu bilmiyor musun? Neyse, artık sana böyle şeyler öğretecek bir arkadaşım var. Bana dostum Hanno de. Julie ile konuşacağız. Tarquinius'u kurtarmak için paraya ihtiyacım var ve nereden bulacağımı bilmiyorum. Bir gezgin tüccarı kurtarıp ona bir barınak inşa etmiştim. Gerçi yanan villanın oradaydı. Ona bir şey satabilirim ama ne? Villasında çalıştığım dönemde orada kaynak boldu. Başlangıç için birkaç tahta satabiliriz. Yeniden inşa etmek için de kullanışlı olurlar. Atölyemi yeniden inşa edersen villayı yeniden inşa etmek için bir plan hazırlamana yardım ederim. Sadece plan mı hazırlayacağım? Tahta ne kadar sıkıntı ya. Ne zaman acıkacağımı asla bilemezsin. Sana biraz et pişireyim. Evet, böyle yan görevler de mi var? Görevlerde mi görüyorum? Ha evet. Yan görev burada. Biraz et pişir 10 tane mi? Yuh. Bu bitmedi mi? Ha, bu daha durumunu iyileştireceğiz.
Tamam. Etim kaç tane var? 2 tane var. 10 tane. Bunlar kaç? 2 tane çıktı. Bunları da kıralım. Odun her türlü lazım oluyor. Her şeyi yıkacağız zaten. Ha, bunu açmak için görev seviyesi. Bir tane bir tane vermesi çok kötü ya. Şu ağaçları da kırak. Ay. Bakalım başka et çıkacak mı? Evet. İki tane de burada var. Şunları da kırak. Bakak birkaç et kaç olmuş. 8 et olmuş. 14 tane de odun olmuş. Odun yeterli, et yetersiz. 2 tane daha olması lazım et. Şu arka tarafta vardır büyük ihtimal. Ama gidemiyoruz. Sol taraftan biraz daha ilerleyelim. Vardır belki burada bir yerde. Burada geçiş için görev yapmak lazım. Buraya da giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. O zaman o görevi şeyde gidip 2-3 tane tavşan yakalarız. Bunu alalım. Bir de şu geçiş, bunu alalım ekrana. Tamam, bunu inşa edelim. Yerleşme merkezi gelişti. Ne yapabiliyoruz? Testere tezgahı, kesme yeri, avcı kulübesi, keresteci barakası, çömlekçi çarkı, parçalarını ayırma tezgahı. Kereste tezgahıyla kesme yeri. Nerede inşa edeceğiz? Ha, buradan mı inşa ediyorduk? Onu nereye koysak ki? Tut tut. Ne? Kereste şeyini de ocağın yanına Koysak mı? Bilemedim nereye koysam ya. Her tarafta da bir şeyler var. Şu köşeye atayım ya. Şurada kalsın mı? Tamam. Bir de kesme yeri yapacaktık değil mi? Onu da onun yanına koyalım. Şuraya sığar mı? Sığmaz. Şöyle yerleştirek bunu da buraya. Malzeme vardır herhalde üstünde, yetiyordur. Yetiyor. Bu ne? Ha, burada yapacakmışız. Tamam yeter. Tamam yeter, sal beni. Bunu da yaptık. Bundan yapacağız. Tamam. Altın karşılığında eşya satacağız da. Dur. Şey yapalım, satalım. Bir tane, 3 tane üretelim bundan. Sonra bundan üretelim 4 tane. Ya bakalım burada ne yapabiliyoruz? Çıra yapalım. Çıra lazım olur. Ha, envanter dolu. Bizim hiç envanter yeri var mı boş bırakacağımız? Yok. Buna da bırakabiliriz. Burada var mı öyle bir şey? Yok. Daha yok. Daha gelmemiş. Şunu satalım. 3 tane ondan, 5 tane ondan istiyor. Hemen onu da yapalım. Elimdeymişken yapayım şunu ya. Şunu yapayım. Satayım bunu da.
Envanterde boş yer kalmadı neyse. Hem tavşan bulalım iki tane. Biraz da tahta keselim şuradan. Lazım olacak çünkü. En az 10 tane lazım bize. Bir tane de yedek kalsın. Avcı et pişirmek için. Gidip bir geçiş ücretini ödeyelim. Sonra şu zincirleme görevi bitirelim. Sonra bu videoyu bitiririz. Umudum tükenmek üzereydi. Yürüyebilir misin? Kaçtım, yaralandım ama diğerleri o kadar şanslı değildi. Esil. Başka kurtulanlar da var mı ya? Var yani. Bütün dostlarımız özgür olana kadar durmayacağım. Villamızı geri almayı başardık. Gel orada güvende olursun. Hadi. Yavaş yavaş topluyoruz oradan. Burada tavşan yok muydu ya? Bir tane giderken bir tane de gelirken bulsam yeter. Başka elimdeymişken hepsini yapayım. Tamam, bunu hallettik. Şuraya koyalım fidyemizi. Sana sikke getirdim. Burada babanla birlikte çok uzaklara gidip eyaletlerden birinde ufak bir ev almanızı sağlayacak kadar sikke var. Çok minnettarım ancak hiç erzakım yok. Araba bozuldu ve babam gideceğimizi bilmiyor. Bir anlaşmamız vardı ve ben kendi yükümlülüğümü yerine getirdim. Bunu takdir ediyorum ama her şey benim kontrolümde değil. Pekala, sana yardım edeceğim. Yeter be. Adamın her şeyini biz mi yapacağız? Bu nasıl iş? Buraya mı basacağız biz? Senato ve Roma halkı adına dur. Eski prokonsül askerlerini kovalıyorum. Cumhuriyete ihanet ettiler ve birçok masum vatandaşı kaçırdılar. Yakalamamı emrettikleri düşman bu. Konsül adları okuyamıyorum. Siz okursunuz yani. Düzenini sağlamam için beni ve birliğimi gönderdi. Firarilerin konumunu belirlemek için gözcüler gönderdim ama henüz haber yok. Onları bulduğum zaman konuşuruz. Bunlar düşman mı şimdi? Ha, değilmiş. Aşağıda birileri var. Yakalanırsam raporu harabelerde bulabilirsin. Ha. Harabelere bakalım. Rapor şurada ulaşamayacağımız kadar yüksekte birisinin geldiğini duyuyorum. Yine geldi bunlar.
Ne kardeşim ya. Elimdeki silah da çok kötüymüş. Üstünde değiştirecek bir şey var mı? Yok galiba. Şu baltayı da tamir edelim. Ya. 40 tane bundan istiyorsun. Kereste. Bir tane de halat. Halatı nereden bulacağım? Hadi keresteyi biliyorum da ipi nereden bulacağım ben ta? Ya siz ne yapıyorsunuz kardeşim ya? İyi misin? Onlar burada. Kampına yürüyebilir misin? Sanırım. Ağzımıza ediyorlar ha. İçelim bir tane de. Bir alta yaramıyormuş lan iyileştirme iksiri. Envanterde benimki kaç? Seviye 1. Seviye 1'i nasıl atıyoruz? At. Seviye 2 abi. Hangisinin canı daha fazla? Bu. Geliştir desek ne oluyor? Ha, eşya almamı istiyor. O zaman bunlar pek önemi yok. At gitsin. Görevde bir ilerleme var mı? Ha. Bir tanesinin raporunu bulduk. O zaman gidelim bir şu raporu verek. Ve raporu verek. Burada da bitirek bu bölümü. Şuna verelim raporu. Ha, daha birini bulmuşuz. Hadi şu üçüncüyü de bulayım. Diğerini de diğer bölüm alırız. Yok, bu rapor değil, bu farklı bir şey. Adım Aurelio. Kolezyumda bir tüccarım. Tüccardım daha doğrusu. Dövüşçüler isyan çıkardıktan sonra kaçmam gerekti. Ne dertleri vardı anlamadım. Ortalığı alt üst edip kendi düzenlerini kuracaklarını söylüyorlardı. Kolezyum bu barikatın arkasında. Lütfen dikkatli ol. Oraya sonra giderim. Şimdi oraya önceliğim değil. Heh, buldum. Tuzak. Gittik zaten tuzaklardan. Ne tuzakmış bu be.
Beceriler varmış. Ben becerileri hiç görmedim. Dur. Bölüm sonu veririz onu. Geri çizmem gitti. Envanterde yok muydu ya? Ha. Yok. Yere atacak bir şey de yok. Aç mı değilim? Açlığımı nereden biliyor kanka? Ha, enerji full. Ne atabilirim ki yere? Hiçbir şey daha atamam ki. Şunları atsam diyeceğim. Yiyemiyoruz. Aç değilim. Havuçları atak ya. Al cevizleri at. Tamam, yapacak bir şey yok. Bu ne? Bu da takosu. Bunu da al. Kaçış planı var. Merdiven tuzaklar var. Kaçış planı var. Bir sürü yan görev oldu. Bu da ana görevler. İki tane ana görev, iki tane yan görev, iki tane de ana görevin yapılması gereken şeyleri. Becerileri şimdi vermek. Eve gidelim madem. Zaten her türlü gideceğim. Kayboldum ben. Nereden geldim ya? Arkadan geldim. Şu eşyaları da bir tamir ederiz diğer videoda. Bayağı da uzun oldu video ya. Hızlıca bir eve gidelim. Eşyaları da bırakmak için yer buluruz illa ya. Dediğim gibi Lost in Blue'yu tekrardan başlamayı düşünüyorum. Eğer siz de istiyorsanız yorumlara yazın. Yani başlayacağım ben, atarım büyük ihtimal bir bölüm. İstiyorsanız onun yorumlarına yazarsınız. De onu da devamını getiririz eskisi gibi. Eskiden sıkıldığım için bırakmıştım. Şimdi tekrardan canım istedi. Bölümde bir şey yok. Başlayacağım tekrardan. Şunu hemen şeyi bırakalım. 10 tane birden pişiremiyoruz. Pişiremiyoruz büyük ihtimal. Evet. Bundan sonra bakarız. Şu becerileri verip bölüm bitireceğim. Toplayıcı daha fazla kaynak toplamak. Felaket ziyade daha güçlü ol ve dayanıklı ol. Savaşçı silahları becerikli bir şekilde kullanmayı öğren. Bir tane buna verelim. Bir tane geliştirelim. Hatta bunları iki tane geliştirelim.
Tamam. Sonra toplayıcıya verelim biraz. Toplayıcı eşya da topluyoruz. Bunlara verelim. Ortaya verelim. Su taşıyıcısı, kil kazıcı. Kazarken daha fazla kil verir. Becerinin her seviyesiyle fazladan kil alma ihtimali artar. Üretim esnasında fazladan su verir. Becerinin her seviyesiyle fazladan su alma ihtimali artar. Ortadaki ne? Toplarken ek bir mantar daha verir. Mantara gerek yok ki. Kil mi su mu? Su daha önemli herhalde. Suya verdim. Evet. O zaman bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.